Bugün altın ve gümüşte yıl sonu itibariyle yaşanan geri çekilmeyi konuşacağız. Ama öyle kulaktan dolma bilgilerle değil, tarihle, sayıyla, neden sonuç ilişkisiyle olayı tüm detaylarıyla sizlere aktaracağım. Bu piyasa mekanizmasının tam olarak nasıl çalıştığını anlamak için videoyu mutlaka sonuna kadar ara vermeden, atlamadan izleyin. Ben Tolgahan Kılıç. Bu video vasıtasıyla sizlerle ilk defa karşılaşıyorsak ekonomi ve finansal özgürlük hakkında paylaşımlar yapıyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle resmin tamamını bir önümüze koyalım. yirmi sekiz Aralık'ı yirmi dokuz Aralık'a bağlayan gece Türkiye saati ile saat ikiyi yirmi geçe gümüş tepe noktası olan seksen dört dolar ons seviyesini gördü ve akabinde geri çekilmeye başladı. Altınsa yirmi altı Aralık'ta saat akşam yedi gibi kendini dört bin beş yüz elli dolar ons seviyesinin üzerine attı. Sonrasında ise o da geri çekilmeye başladı. Gram tarafında ise gümüş kendini yüz on iki lira bandının üstüne attıktan sonra yüzde on birden daha fazla bir geri çekilmeyle tekrardan yüz lira bandına geri döndü. Altın ise altı bin iki yüz elli lira bandından yaklaşık yüzde dört geri çekilerek beş bin dokuz yüz elli lira bandına geriledi. Şimdi sorumuz şu. Bu kadar sert bir düşüş neden oldu? Bu sorunun cevabını sizlere üç ayrı maddede anlatacağım. bir. Mekanik nedenler. Teminatların artması ve kaldıraçlı pozisyonların çözülmesi. iki. Davranışsal nedenler. Rekorlar sonrası kar realizasyonları ve yıl sonu pozisyon kapamaları. üç. Piyasa yapısı. COMEX'te kağıt kontrat mekanizmaları ve büyük oyuncuların risk yönetimi. Şimdi sırasıyla bu nedenleri tek tek ele alacak olursak bir. Mekanik neden, yani teminat olayı aslında ne demek? Bunu daha net anlatmak adına şöyle bir örnek yapalım. Bakın, kaldıraçlı piyasalar şu şekilde çalışır. Diyelim ki sen yüz bin lira para koydun ama bir milyon liralık bir iş yapıyorsun. Her şey senin istediğin gibi giderken, bütün işler yolundayken bu sistemde herhangi bir problem oluşmaz. Ama işler tersine döndüğü zaman sistem kendini garanti altına almak için sana der ki artık bu bir milyon liralık işi yapmak için yüz bin liran yeterli olmuyor. Sen sisteme bir yüz bin lira daha eklemelisin. İşte buna teminat, yani teknik terimi ile marjin denir. Ve bu düşüşün fitilini ateşleyen en net nedenlerden bir tanesi Chicago Emtia Borsası, yani C M E'nin fiyatlardaki aşırı artışa karşı kendi risk yönetim refleksiyle değerli metallerdeki teminat gereksinimlerini arttırması oldu. Peki teminat gereksinimleri artınca ne oldu?
Kaldıraçlı pozisyon taşıyanlarının büyük kısmının sisteme ek para sokması gerekti. Ek para getiremeyenler ne yaptı? Tabii ki pozisyonlarını kapatmak zorunda kaldılar. Peki pozisyon kapatmak ne demek? Piyasaya satış gelmesi demek. İşte bu yüzden bu hareket düşüş fitilini ateşledi. İkinci nedenimiz davranışsal nedenler. Yani rekor sonrası psikolojisi ve yıl sonu etkisi. Bakın iki bin yirmi beş yılında gümüşte altında muazzam bir ralli yaptı. iki bin yirmi beş başında yirmi sekiz dolarlarda olan gümüş iki bin yirmi beş sonunda seksen dört dolarlara kadar ilerledi. Yani dolar bazında yüzde iki yüzlük bir artış yaptı. iki bin yirmi beş başında iki bin altı yüz dolar bandında olan altın ise iki bin yirmi beş sonunda dört bin beş yüz elli dolarlara gelerek yaklaşık yüzde yetmiş beşlik bir artış seviyesine ulaştı. Bunun daha net anlaşılması için şu şekilde ifade edeyim. Bakın, bir Amerikan yatırımcısı yıllık bazda yaklaşık yüzde yedi, yüzde sekiz bandında bir getiri için yatırım yapar. Bu Amerikan yatırımcısı iki bin yirmi beş yılı içerisinde gümüşten yirmi beş yılda kazanacağı parayı bir yıl içerisinde kazandı. Altında ise on yılda kazanacağı parayı bir yılda kazandı. Dolayısıyla böyle muazzam bir karı gören yatırımcı ben bu parayı cebime koyayım dedi. Ayrıca fonlar, traderlar ve kurumlar yıl sonu bilançolarına göre risklerini azalttılar ve pozisyon taşımak istemediler. Bu iki durum da ilk maddede anlattığım teminat artışı ile birleşince satmak isteyenlerin sayısı artıyor ve pozisyonları taşımak pahalılaşıyor. Dolayısıyla sonuç olarak düşüşler hızlanıyor. Yani gazetelerden okuduğunuz ya da diğer dijital kaynaklardan okuduğunuz rekor sonrası sert düzeltme tam olarak bu demek sevgili dostlar. Gelelim son nedenimiz olan piyasanın yapısı, COMEX, kağıt gümüş ve bankaların short pozisyonları konusuna. Bakın, gümüş fiyatlarının geleceği mertebeler ve bankaların arasındaki ilişkiyi şuraya bıraktığım videoda sizlere detaylı olarak anlatmıştım. Merak edenleriniz linke tıklayarak videoyu tekrardan izleyebilir. COMEX borsasında fiyat oluşumları vadeli sözleşmeler üzerinden gerçekleşir. Nedir bu COMEX? Amerika'da yer alan altın, platinyum, bakır ve gümüş gibi değerli metallerin işlem gördüğü bir vadeli işlem borsasıdır. Vadeli sözleşmelerin çok büyük bir kısmı fiziki teslimata gitmeden ya kapatılır ya da yeni bir pozisyon alınır. Bu da zaten bu piyasanın doğası gereğidir. Bankaların da içine girdiği büyük oyuncular bu piyasada hem long hem de short pozisyonları taşırlar. Ama bunu iniş çıkış tahmininden daha çok risk yönetimi olarak görebilirsiniz.
Peki kağıt gümüş ne demek? Şimdi sen gidip banka ekranından gümüş alıp satıyorsun. Aslında gerçekte aldığın şey gümüş filan değil. Aslında sadece gümüş kontratı alıp satıyorsun. Ve zaten gümüş aldığını düşündüğün bu banka sana hiçbir zaman fiziki olarak aldığın gümüşü teslim etmiyor. İşte bu kağıt gümüş demek. Yapılan işlemler sonucunda kontrat sayısı ne kadar artarsa piyasada o kadar fazla arz varmış gibi görünüyor. Ve bunun etkisi sonucunda fiyat kısa vadede baskılanabiliyor. Bu noktada mekanizmayı basitçe anlatmak gerekirse fiyatlar yükseldikçe short pozisyon taşıyan tarafın teminat ihtiyacı artar. Teminat ihtiyacı artınca da kurumlar risk azaltma yoluna giderler. Ya pozisyon küçültürler ya da hedge'lerini yeniden kurarlar. Çok teknik oldu, farkındayım. Kısaca şöyle söyleyebiliriz. Bazen short pozisyonlarını kapatırlar, bazen de bu pozisyonları yeni vadelere taşırlar. İşte bu noktada fiyatın aşırı yükselmesi nedeniyle muazzam geri çekilmenin yaşandığı anlarda bankalar short pozisyonlarını kapattılar. Fiyat düştükten sonra ise tekrardan long pozisyonlar açtılar. COMEX tarihinde çok uzun yıllardan sonra ilk defa long pozisyon sayısı short pozisyon sayısından daha fazla oldu. Yani kısaca bundan anlamamız gereken şey şu: artık bankalarda gümüş artacak diyor. Konuyu toplamak için birkaç cümleyle bu düşüşü özetlemek gerekirse, Chicago emtia piyasasındaki teminat artışları ve short pozisyonlarının küçülmesi bu düşüşün tetiğini çekti. Akabinde gelen kar realizasyonları ve yıl sonu bilanço düzenlemeleri düşüşü hızlandırdı. COMEX'teki vadeli sözleşme yapısı ve büyük oyuncuların risk yönetimleri de düşüşü derinleştirdi. Bakın sevgili dostlar, bu nokta çok önemli. Bu tarz sert geri çekilmeler trendin bittiği ya da yön değiştirdiği anlamına gelmez. Sadece piyasadaki risk iştahı fazla arttığı için kaldıraçlı pozisyonların temizlendiğini gösterir. Bakın, videoda sizlere aktarmaya çalıştığım ana fikir şu. Panikle değil, mekanizmayı anlayarak hareket edin. Bizler trader değiliz, yatırımcıyız. Düşüşlerde fırsat görüyorsanız ve tabii ki durumunuz da müsaitse elinizdeki adedi arttırın. Moralinizi yüksek tutun, fiyat düşüyor diye korkmayın, sabredin. Bu videoda da bu kadar sevgili dostlar. Videoyu beğendiyseniz, paylaşımlarımın sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.
Yorumlarınız benim için çok önemli. Video altında yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi lütfen benimle paylaşın. Sizce iki bin yirmi altı sonunda altın ve gümüş ne kadar olacak? Bu konudaki tahminlerinizi de çok merak ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.